Merhabalar herkese. Ben Özlem Oytun. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi iki liselere giriş sınavı Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi sınav sorularımızı çözeceğiz. Dilerseniz birinci sorumuzdan başlayalım. Evet, birinci sorumuza bakıyoruz. Bu metinden aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Sahabeden Ebu'l Yesar kendisine borcu olan kişiden borcunu talep eder. Bu kişi çok zor durumda olduğunu, bundan dolayı da borcunu ödeyemeyeceğini ifade eder. Karşısındakinin durumunu anlayan Ebu'l Yesar, Hazreti Muhammed'in bir kimse sıkıntı içinde olan borçluya süre verir veya borcunu bağışlarsa Allah kıyamet gününde o kişiyi kendi gölgesinde gölgelendirir dediğini hatırlar. Bunun üzerine de borçlu kişiye imkan bulduğunda borcunu ödeyebileceğini, bulamadığında ise kendisine hakkını helal edeceğini söyler. Şimdi, evet bakıyoruz buraya. A, Hazreti Muhammed'in sözleri ve davranışlarıyla insanlara örnek oluşturur. Hazreti Muhammed sözleri ve davranışlarıyla insanlara örnek oluşturur. B'ye bakalım. İslam kazancın emek sarf edilerek sağlanmasını öğütler. Burada herhangi bir emek karşısında işte alın rızık, emek, çaba böyle bir durum söz konusu mu? Hayır. B'yi eliyoruz. C'ye bakalım. İslam borcun kayıt altına alınmasını ister. Bu verilen bilgide e, kay, kayıt altına alsaydı ne kadar borcu vardı, unuttu, borcunu unuttuğu gibi öyle bir durum söz konusu mu? Kayıt altına alın borçlarınızı vesaire öyle bir nasihat, öğüt, öyle bir şey yok. Geldik D'ye. Hazreti Muhammed yardımların gizli yap- yapılmasını tavsiye eder. Burada bir borçlunun durumu üzerine bilgi var. İşte yaptığınız yardımları gizli tutsaydınız, aşikar etmeseydiniz böyle bir durum da yok. Dolayısıyla burada doğru cevabımız A şıkkı. Biliyorsunuz parçaya baktığımızda sahabe yaşadığı durumda ne yapıyor? Hazreti Muhammed'in sözlerini aklına getirerek ona göre hareket ediyor. E, aklına geliyor değil mi? Bir kimse sıkıntı içinde olan borçluya süre verir veya borcunu bağışlarsa Allah kıyamet gününde o kişiyi kendi gölgesinde gölgelendirir dediğini Hazreti Muhammed'in hatırlıyor sahabe kim? Ebu'l Yesar. Dolayısıyla sonra ona göre hareket ediyor değil mi? Dolayısıyla sözleri ve davranışlarıyla insanlara örnek olmuştur Hazreti Muhammed diyelim. Geldik ikinci soruya.
Bu metinde aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Bakalım. İbn Sina öğrenciliğinin bir döneminde matematiğin üstesinden gelemeyeceğini düşünür. Ancak yaşadığı bir olay bu konudaki fikirlerinin değişmesine yol açar. Bir gün kuyudan su çekerken kovanın bağlı olduğu ipin kuyunun ağzındaki taşın üzerinde derin bir iz bıraktığını görür. Bunun üzerine kendi kendine ip bile üstü, üstünden gide gele taşı aşındırıyorsa ben neden matematiğin üstesinden gelemeyeyim ki diye düşünür. Bu tecrübe onun kendine olan güvenini artırır ve onu matematiğe daha çok yöneltir. Evet, bu metinden hangisi vurgulanıyor? A. İnsan seçiminin ve eylemlerinin sonuçlarından sorumludur. Şimdi burada bir eylem yapmış, sonucuna katlanmış gibi İbn Sina'nın e, bu öyküsünden öyle bir şeye ulaşılabiliyor mu? Bakalım. B. Fizik kanunları yeni keşiflere öncülük eder. Burada fizik kanunlarından bahsetmemiş, değil mi? Başarının yolu sürekli ve azimli çalışmaktan geçer. Evet, yani İbn Sina'nın orada bir kovanın ucundaki ipin sürekli aşındırmayla orada bir iz bırakması, yani o ipin sürekli kullanıldığı, değil mi? O kova sürekli kullanılmış ve o ip orada iz bırakmış. Yani pes etmemek, bu konuda devam etmek, matematikte ümitsizliğe kapılmışken yapamayacağım derken üzerine tekrar düşebilmesi için orada ona bir hayatında bir kıvılcım, bir dönüş dönüş olmuş aslında. E, matematiğe daha çok yön, yönelmiş, değil mi? Sürekli ve azimli çalışmaktan e, başarının yolunun geçtiğini burada ifade edebiliriz. E, Türkçe paragraf sorusu gibi, yorum sorusu gibi olmuş ama e, diğer şıklara baktığımızda da zaten bu İbn Sina'da verilen bilgiyle fizik kanunlarıymış, işte ne bileyim e, seçiminin sonunda işte sorumludur, öyle bir şey yok. Mesela D şıkkı her insan ilgi ve yeteneğine göre kendini geliştirir, öyle bir şey de yok. E, işte ilgisi matematiğe de o yüzden kendini geliştiriyor da İbn Sina, öyle bir şey de anlatılmamış. Dolayısıyla C şıkkı burada e, ön plana çıkıyor. Üçe bakalım. Bu metinden hurafelerle ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Dikkat! Mantıksal temeli bulunmayan, gerçekliği zayıf inanış ve uygulamalar olarak bilinen hurafelere hemen her toplumda rastlamak mümkündür. Bu türden insanların temel nedeni Bu türden inanışların temel nedeni bilgi eksikliğidir. Ayrıca karşılaşılan sorunların akla uygun usullerle çözülmesi yerine bir takım hayali yollara başvurulması hurafeler için uygun bir ortam hazırlamaktadır. Evet. A tek bir grup veya millete özgü değildir. Ulaşılabilir mi bu? Ee, bakıyoruz. Temeli her toplumda rastlamak mümkündür dediğine göre tek bir grup veya bir milletten bahsetmiyor. Hemen hemen her toplumda görülen bir şey olduğunu söylemiş zaten. Bunu vurgulamış. A eliyoruz. Ulaşılabilir çünkü. B'ye bakıyoruz. Sözlü kültür aracılığıyla aktarılır. Hurafelerin nesilden nesile ne şekilde aktarıldığı var mı bilgi paragrafta? Yazılı, sözlü, işte şöyle kurumlar kurulmuş, bu kurumlarla aktarılmış ya da dilden dile dolaşmış, öyle bir şey yok. Dolayısıyla B doğru cevabımız ama C'ye D'ye de bakalım. Araştırma ve sorgulama ile engellenebilir. E, hurafelerin kaynağının bilgi eksikliğinden kaynaklandığını söylüyorsa, akla uygun usullerle çözülmesi yerine bir takım hayali yollara başvurulması hurafeler için uygun ortam hazırlamıştır dediğine göre engellenebilir kısmı da burada e, aslında bize yorum olarak C şıkkı çıkıyor karşımıza. D'ye bakalım. Ortaya çıkmasında farklı etkenler söz konusudur. Evet, bilgi eksikliği, e, farklı inanışlar gibi. Burada doğru cevabımız sözlü kültür aracılığıyla aktarılır. Doğru cevap olarak karşımıza çıkacak. İşaretleyemedim. Aslında yorum sorusu gibi olmuş değil mi? Mesela özellikle C şıkkına nasıl ulaşılır? Belki burada evet bu soruda düşenler olmuş olabilir. Dörde bakalım. Zekat konusundan e, gelmiş. Bu metinden zekatla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Sorular hemen hemen böyle değil mi? Ulaşılabilir, ulaşılamaz. Hangisine varılabilir? Değil mi? Hep aynı soru tarzı gibi olmuş. Zekat hayatın pek çok alanını ilgilendiren bir ibadettir. İnsanlar arasında yardımlaşma ve dayanışmayı geliştirir. Farklı kesimler arasındaki eşitsizlikleri azaltır. Böylece zekat barış ve huzurun tesisine katkıda bulunur. Anlatılanların hepsini kapsayıcı bir e, bilgiye ulaşmamız lazım şıklardan. A. Toplumsal birlik beraberliği güçlendirir. Yani bu daha ön planda. B'ye bakalım. Miktarı kişinin zenginlik ölçüsüne göre değişir. Zekatın miktarıyla ilgili bilgi var mı yukarıda? İşte altının şunda şunu, e, hayvanlarımızdan şunda şu gibi miktar belirtmiş mi? Hayır. B'yi ele. B'yi sen biliyorsun neyin ne kadar olduğunu ama yukarıda yok. C'ye bakalım. Kimlere verileceği ayetlerle belirlenmiş. Evet, altmışıncı ayette Tevbe suresinde geçiyor ama yoksullara, düşkünlere, yolda kalmışlara, işte İslam'a ısındırılacakları falan, bunu sen biliyorsun. Parçada var mı? Yok. D'ye bakalım. Malı temizler ve bereket, bereketlendirir. Zekat işte arınma, çoğalma, e, bereketlendirme, e, malımızı temizleme gibi anlamlara geliyor falan. Bunu yine biz biliyoruz ama parçada böyle bir şeyden bahsetmemiş. Dolayısıyla net bir şekilde e, zaten toplumsal dayanışma, yardımlaşma yukarıda net bir şekilde ifade ediliyor cümlelerde. Zengin fakir ayrımı kalkacak, eşitsizlikler azalacak, barış ve huzur olacak dediğine göre net bu sorunun cevabı A şıkkıdır. Toplumsal birlik ve beraberliği güçlendirir. Evet, geçtik. Beşinci sorumuza geldik. Bu metinden aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Aynı yine böyle bir soru. Fecirde beyaz iplik siyah iplikten ayırt edilinceye kadar yiyin için. Sonra orucunuzu geceye kadar sürdürün. Bakara suresi yüz seksen yedinci ayette böyle geçiyor. Bu ayeti indir, indirildikten sonra yeni Müslüman olmuş bir sahabe eline biri siyah, diğeri beyaz iki ip alır. Bunları birbirinden ayırt edebileceği zaman gelince oruca başlar. Daha sonra bu durumu Hazreti Muhammed'e anlattığında o tebessüm ederek ayette kastedilenin gündüzün beyazlığı ve gecenin siyahlığı olduğunu açıklar. Orada sahabe ip olarak siyah ip, beyaz ip gibi algılamış ya. Aslında burada bakalım ne var? A. Oruç ibadetinin belirli bir zamanı vardır. Fecirde beyaz iplik siyah iplikten ayırt edilinceye kadar dediğine göre bir zaman, bir süre var mı? Evet, A'ya ulaşılabiliyor. B. Hazreti Muhammed'in açıklaması ayetin anlaşılmasını kolaylaştırmıştır. Sahabeye açıklıyor mu Hazreti Muhammed? Aslında senin o anladığın geceyle gündüzdür, oradaki ipten kasıt diye açıklamış mı? Evet. C'ye bakalım. Ayette mecazi bir anlatıma yer verilmiş. Türkçe dersinden de bildiğiniz gibi mecaz anlam değil mi? Gerçek, yani gerçek anlamın dışında kullanılıyor. Oradaki beyaz iplik, siyah iplik temsili olarak geceyle gündüzü ifade ettiği burada bir mecaz var değil mi? Evet. D'ye bakalım. Hazreti Muhammed ibadetlerde aşırılıktan kaçınılmasını öğütlemiştir. Sahabe sen niye bu kadar oruç tuttun? Keşke şu kadar tutsaydın. Dizleriniz yoruluncaya kadar secdede kalmayın vesaire. İbadetlerle ilgili aşırılıktan falan bahsedilmiş mi? Hayır. Dolayısıyla burada doğru cevabımız ulaşılamazı sorduğuna göre D şıkkıdır.
Böylece geldik altıncı soruya. Bu metinde dinle ilgili asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Din insanın kendisini aşarak özünü aramasını ve o öze ulaşmak için çabalamasını ister. Dinin ilke ve yönlendirmeleri kişinin hem bireysel farkındalığını artırır hem de sosyal sorumluluklarını yerine getirmesine yardımcı olur. Bu bakımdan din, insanın hayatını anlamlandırmasına ve çevresiyle güzel ilişkiler kurmasına katkıda bulunur. Birçok yan düşünce aklımıza gelebileceği gibi asıl anlatılmak istenen burada ne diye sormuşlar bize. A. Her toplumda varlık gösteren bir olgudur. B. İnsana bir takım sorumluluklar yükler. C. Duygu ve davranış yönünden insanı geliştirir. D. Yardımlaşmayı ve toplum bilincini güçlendirir. Şıkların hepsi sınav esnasında bize doğru gelmiştir. Buna kanaat getiriyorum. Fakat burada arkadaşlar bakın, kişinin hem bireysel farkındalığını artırır hem de sosyal sorumlulukları yerine getirmesine yardımcı olur. Bu bakımdan din insanın hayatını anlamlandırmasına, değil mi? Bir tarafta duygular, bir tarafta bu duygularla birlikte işte davranışlarına yön vermesi. Bunu kim yapıyor? Din. İnsana kendini aşarak özünü aramasına, öze ulaşmak için çabalamasına yardımcı olan, değil mi? Daha kapsamlı bir şık bulmalıyız burada. Hepsini kapsayıcı. C şıkkında duygu ve davranış yönünden insanı geliştirir kısmı dinin bize bu noktalardaki katkısını ifade ediyor ve burada doğru cevabımız C. Yani yan düşünce olarak aslında diğerleri de doğru gibi görülse de zaten o yüzden sorunun asıl kelimesinin altını çizmişler bakın. Yani öyle bir şey seç ki burada hepsini kapsasın. Tamam mı? Diğer şıklarda da yanlışlık yok ama yukarıdaki ifadeyle örtüşen en net C şıkkındaki duygu ve davranış yönünden insanı geliştirir olacaktı. Altıncı sorumuz da bu şekilde. Evet, devam ediyoruz. Yedinci sorumuza geldik. Yedinci sorumuzda Ayetel Kürsi ile ilgili e, Bakara suresi iki yüz elli beşinci ayet verilmiş manası ve bunun üzerine önermeli bir soru hazırlanmış. Bu ayetten yargılarından hangileri çıkarılabilir? Bakalım. Allah'tan başka ilah yoktur. O sonsuz hayat sahibidir. Her şeyi koruyup gözetendir. Kendisine ne uyku gelir ne, ne de uyuklama. Göklerdeki ve yerdekilerin hepsi O'nundur.
İzni olmadan onun katında kim şefaat edebilir? O kullarının ve kullarının yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. Onun bildiklerinin dışında insanlar onun ilminden hiçbir şeyi tam olarak bilemezler. Onun kürsüsü gökleri ve yeri içine alır. Onları koruyup gözetmek kendisine zor gelmez. O yücedir, büyüktür, değil mi? Ayetel Kürsü diyoruz. Hatta içinde kürsü kelimesinden geçiyordu. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la teuzu diye devam ediyor, değil mi? Bunu zaten birinci ünitede gö- görmüştünüz. Bakalım. Ee, bir, Allah yeryüzünün sorumluluğunu insanlara yüklemiştir. İnsana yüklemiştir. Böyle bir şey var mı burada? Ayetel Kürsü'de dursun. İki, Allah iradesiyle evreni kuşatmıştır. Her şeyi koruyup gözetendir, değil mi? Onları koruyup gözetmek kendisine zor, o yücedir, büyüktür. Evet, burada evreni kuşattığına ulaşılabiliyor. İki var. Üçe bakalım. Allah yarattıklarını himaye etmektedir, değil mi? Koruyup onun kürsüsü gökleri ve yeri içine alır. Onları koruyup gözetmek kendisine zor gelmez. O yücedir, büyüktür. Kesinlikle burada da bu var. Dörde bakalım. Allah her varlığı bir amaç doğrultusunda yaratmıştır. Yarattığı varlıkları şu amaç uğruna yarattı gibi bir şey var mı burada Ayetel Kürsü'de? Yok. Dördü ele. Dolayısıyla C, D gitti. Biri ele, çünkü sorumluluk insana yüklenmiş, evren, yeryüzünün sorumluluğu, böyle bir şeyden de bahsedilmiyor. Biri de ele. Burada doğru cevabımız iki ve üç olacaktı. Doğru cevabımız B. Ayetel Kürsü de burada sorulmuş, değil mi? Sekizinci soruya geldik. Bu hadisten aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılamaz? Bir hadis-i şerifimiz var, bakalım. Kim güzel bir işe öncülük eder, öncülük ettiği bu işte kendisinden sonra sürdürülürse o işi yapanlar gibi sevap alır. Üstelik onların sevaplarından da bir şey eksilmez. Kim de kötü bir davranışı başlatır ve bu iş kendisinden sonra devam ettirilirse onu yapanlar gibi günah alır. Onların günahlarından da bir şey eksilmez. Genelde denemelerde bu hadis-i şerif kullanılıyordu arkadaşlar, hatırlayın. Ki soru olarak bakın net bir şekilde çıkmış. Hangisine ulaşılamaz? Bakıyoruz. A. Kişinin davranışlarının sonuçları hayatıyla sınırlı değildir. Kendisinden sonra da sürdürülürse o işi yapanlar gibi sevap alır ya da günah alır. Hayatından sonra da devam eden bir süreç gibi, değil mi? Burada bunu algılayabiliriz. B'ye bakalım. Her davranışın Allah katında bir karşılığı vardır. C. İyilik ve kötülük başladığı dönemle sınırlı kalmaz. D. Yapılan iyilikler günahların bağışlanmasına vesile olur.
Şimdi yapılan iyilikler yüzünden günahlarınız bağışlanacak diye böyle bir teminat var mı hadis-i şerifte? Yaptığın iyilik kadar iyilik alacaksın, yaptığın kötülük kadar kötülük alacaksın gibi bir şey burada. Yani D'ye ulaşılamıyor arkadaşlar. Böyle bir vaatte bulunulmuyor. Yaptığınız iyilikler günahlarınızın bağışlanmasına vesile olur diye. Yaptığın iyilik karşısında sevap alıyorsun. E, kime yapıyorsan, işte kötülük yaptığında da günah alıyorsun. Ama e, iyilik yaptın diye günahların silinecek diye burada bir şey yok. Bakın ulaşılamaz buna. Belki yorum olduğu için burada biraz zorlamış olabilir ama sanmıyorum. Okuduğunu anlama sorusu gibi bunu yapmışsınızdır. Evet, dokuzuncu soruya geldik. Bu metinde aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Din, toplumların barış ve huzur içinde yaşamalarını temin etmek üzere çeşitli ilke ve düzenlemeler getirmiştir. Bu doğrultuda adaletli davranma, yardımlaşma, dayanışma, akraba ve komşularla iyi ilişkiler içinde olma gibi tavsiyelerde bulunmuştur. E, dinden bir önce de soru vardı değil mi? Bu ikinci soru oluyor din e, ve toplum ünitesinden. Hangisi vurgulanmış? A. İnsanlar arası ilişkiler, B. Temel hak ve özgürlükler, C. Dünya ve ahiret dengesi, D. İnanç ve ibadet ilişkisi. İnanç ve ibadetten bahsediyor mu burada? İnanç ve ibadet şöyle olmalı, şöyle inanmalıyız gibi öyle bir bilgi yok. Dünya ahiret dengesi yok. Temel hak ve özgürlüklerden bahsetmemiş. Burada adaletli davranmak, yardımlaşma, dayanışma, akraba, komşu ilişkileri net bir şekilde insanlar arası. Adı ne olursa olsun, akraba olsun, komşu olsun. Sonuçta toplamda insanlar arası ilişkilerden bahsetmiş. A şıkkı burada ön plana çıktı. Doğru cevabımız A. Geldik son soruya. Aşağıdaki ayetlerden hangisi bu metinde anlatılanlarla ilişkilendirilemez? Bakıyoruz, araştırmalara göre doğal afetlerin nedenlerinden biri de insan kaynaklı ihmallerdir. doksanlı yıllarda Bangladeş'te yaşanan ve ülkenin büyük bir kısmını sular altında bırakan yıkıcı seller bunun örneklerindendir. Yağmur sularının akıp gitmesini sağlayan kanalizasyon sisteminin plastik poşetlerle tıkanmasının bu olaya sebep olduğu anlaşılmıştır. Bakıyoruz burada verilen bilgiyle e, hangi ayetler ilişkilendirilemiyor, ilişkilendirilebiliyor. A. Başınıza gelen herhangi bir musibet kendi ellerinizle işledikleriniz yüzündendir. Şimdi burada bir doğal afetten bahsetmiş. Sel, evet yıkıcı bir sonuç olmuş.
Ee, ama plastik çöpler kanalizasyonları tıkamış. Bunu kim yaptı? İnsan. Beşeri faktör değil mi? Burada demek ki başımıza gelen musibette kendi ellerimizle işlediklerimiz de var. A'ya ulaşılabilir. B'ye bakalım. Allah göğü yükseltti ve dengeyi koydu. Sakın dengeyi bozmayın. Buradan bir nasihat, bir e, kendimize çıkarımda bulunmak istesek, bu anlatılan, verilen örnekte. Evet, doğanın bir dengesi var. Bu dengeyi insan bozmamalı, çevreyi kirletmemeliyiz gibi bir sonuca ulaşabilir miyiz? Ki bu ayet bununla ilgili olur mu o zaman? Evet. Geldik C'ye. Elbette göklerin ve yerin yaratılması insanların yaratılmasından daha büyük bir şeydir. Fakat insanların çoğu bilmez. Müminin Suresi. Göklerin ve yerin yaratılması insanların yaratılmasından daha büyük bir şey. Burada yaratılanlar içinde karşılaştırma gibi bir örnek yok ki. Hani C'ye dursun. D'ye bakalım. İnsanların kendi yaptıklarından dolayı karada ve denizde düzen bozuldu. Net değil mi? Tam yerine oturuyor. Evet, kanalizasyon, çevre kirliliği, evet bu sel felaketi olmuş ama bunu aslında büyük yıkıma e, uğratması. Burada aslında doğal afetler evet var ama insan kaynaklı ihmaller de var bakın. Çevreye müdahale söz konusu. Kendi yaptıklarından karada ve denizde ne yaptı? İnsanoğlu düzen bozdu. Bunu örtüştürebiliriz bu olayla. Ama C çok alakasız kalıyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada e, nedir? C şıkkı ilişkilendirilemez dedik ve din kültürü ve ahlak bilgisi sorularımızın sonuncusu onuncu soruyu da çözmüş olduk.